Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko Kombi'de E02 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Hatalı alev oluşum sorunu anlamına gelir. Alevin doğru bir şekilde oluşmadığını belirten arıza kodudur. Bu durumda kullanıcı olarak önce cihazı resetlemelisiniz. Resetleme uygulamasını 3 kez tekrar edin. Yine de sonuç alamıyorsanız mutlaka servis yardımı almanız gerekiyor. Siz kullanıcı olarak kombinizi birkaç defa resetleyin. Hatanın devamı halinde Beko yetkili servislerinden teknik destek, yetkili destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.